Selam. Frekansı yüksek olanın sözü geçer. Hadi bunu biraz açalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz negatif ve pozitif diye ayrım yapıyoruz ya, tanımlarken böyle tanımlıyoruz ya da ışık, karanlık diye tanımlıyoruz. Aslında frekansın özünde negatif ya da pozitif diye bir şey yok. Frekans frekanstır. Biz bunu realitenin içerisinde yaşadığımız olayları tanımlamak için kullanıyoruz. Daha iyi bir akış yaşamak istiyorsan evet pozitif titreşimde kal. Ee, negatif bütün travmalarını vesairelerini bırak, oralardan arın diyoruz. Buradaki realitemizi daha sağlıklı, bizi mutlu edecek şekilde geliştirebilmek için. Hadi bunu komple bir tarafa bırakalım. Olaya frekans olarak baktığımızda kendi içinde frekans ben iyiyim, ben kötüyüm diye bir ayrıma girmiyor. Frekans frekanstır. Sen şimdi ben pozitifim diyorsun, ben ışığa hizmet ediyorum diyorsun. Ancak bazı durumlarda kendini yönetemiyorsun, bazı durumlarda down oluyorsun. Ee, bilinçaltının kalıplarında kaybolup zihne düşüyorsun. Pozitifim diyorsun ama değil mi? Ya da seni e, sarsan bir konuyla karşılaştığında onu pozitif düşünce yapısıyla yönetemiyorsun. Şimdi o zaman sen söylediğin ben pozitif frekanstayım dediğin şeyi hakkıyla ve layığıyla yerine getiremiyorsun demektir. Diğer taraftan negatif olarak adlandırdığın, ah bu çok kötü bir insan, kötü kalpli dediğin insanlara iyi şeyler yapmayan kişileri hani karanlık olarak adlandırırız ya. Buna bakıyorsun. Şimdi o da bir frekans açığa çıkartıyor. Fakat o kadar hakkıyla negatif ki sonuna kadar. Yani bu konuda kendini kabul etmiş, bütünleşmiş, titreştirebildiği kadar negatif titreştiriyor. Bak bu da bir frekans açığa çıkartıyor. Ve alanında hiç sallanmıyor. Şimdi o zaman bu kişinin frekansı, titreşimi, karanlık anlamdaki titreşimi senin pozitif anlamdaki titreşiminden daha yukarıda olabiliyor. İşte bu yüzden bazı durumlarda ya ben pozitifim, ben iyiyim. Ancak yani karşımdaki kişi negatif fakat bir şekilde ben onun manipülesine geliyorum. Bir şekilde beni kandırabiliyor, bir şekilde beni yönetebiliyor diyorsun. İşte bunun sebebi bu. Frekansı yüksek olanın sözü geçer. O kişinin frekansı o anda anlamdaki titreşimi senden daha yüksek. Şimdi bu söylediğim biraz kafanı karıştırabilir, biraz tezat gelebilir. Ancak lütfen full odaklı dinlemeye çalış ve anlamaya, idrak etmeye çalış, olur mu? Bak, ben ışık işçisiyim. Ben hayatımı pozitif bakış açısıyla yaşamaya çalışıyorum diyorum. Ancak bazı bilinçaltı kodlarımı yönetemiyorum.
Karşıma evet negatif titreşimli kişiler de gelebilir. Evet, belki de karanlık diye adlandırdığımız kişiler de gelebilir. Şimdi bu kişiler enerjisi sistem tarafından tabii ki de gönderiliyor. Bu kişilerin e, manyetik alanı benim bilinçaltımda salınmaya devam eden o kodları çok iyi biliyor. Çok iyi algılıyor. Beni nereden yakalayacağını, beni nereden vuracağını çok iyi biliyor. Ve bu konuyla ilgili bana aynalık yapmak için geliyor. Tamam mı? Şimdi ben burayı yönetemezsem, burada duygu ve tepkilerimi yönetemezsem, kişinin manipülesine düşersem, ya zaten hassas olduğum bir konu var ama geldi benim canımı buradan yaktı dersem, ona öfke, nefret, ego ile yaklaşırsam eğer, bu aynalamadan anlamam gereken ve dönüştürmem gereken şeyi dönüştüremiyorum. Oradaki pozitif düşünce yapısını, kendi içimde olan pozitif düşünce yapısını devreye sokamıyorum demektir. Ve akabinde de karşı tarafa enerjimi kaptırıyorum demektir. Şimdi ne oldu? Hani pozitiftin? Hani pozitifin frekansı çok daha yüksekti? Öyle inanıyordun. Ne oldu? Karşı tarafın negatif titreşimi seni alaşağı etti. Sonuç, frekansı yüksek olanın sözü geçti. Değil mi? Bunu lütfen idrak edin. Elbette ki sevgi, aşk, mutluluk, güven, huzur, kontrol edilmiş bir ego ve nefs, bunların titreşimi çok çok yüksektir. Yadsınamaz. Frekansı aşağı çeken duygu durumları ya da titreşimi e, bozan duygu durumları, evet. Korku, öfke, kin, mutsuzluk, acı, keder, bunlar aşağıya çekiyorlar. Fakat her biri kendi içerisinde bir titreşim salınımı gerçekleştiriyor. Senin o yüksek dediğin frekansın, ben buradayım, sevgi enerjisindeyim dediğin frekansın, negatif birisiyle, bir durumla, bir olayla karşılaştığı zaman down olabiliyor. Ne oldu? Bak burada dediğin, tanımladığın o negatif frekans seni alaşağı etti. Kimin sözü geçti? Ee, bakın buna e, ya da şöyle söyleyeyim. Ya ben çok pozitifim. Ben bu konuları aştım. Ama hayatıma hala iyi olmayan kişileri çekiyorum. Ne demek yani ben şimdi bu insanlarla aynı titreşimde miyim? Kişi olarak bakma. Kişi olarak aynı titreşimde değilsin de o kişinin sana yaşattığı duyguyla aynı titreşimdesin. O olayla aynı frekanstasın. O yüzden eşleştin. Belki kişinin frekansından seninki çok daha yüksek. Ama orada bir açığın var.
Bilinçaltında bir açık konu var. O kişi de senin hayatına o konu yüzünden, o konunun titreşimi yüzünden dahil oldu. Şimdi sen eğer bu konunun sana vermek istediği mesajı algılayamazsın, o kişinin sana olan davranışından bir şeyleri idrak edemez, dönüştüremezsin. Onun davranışının altında ezilir. Seni manipüle etmesine izin verirsen eğer, onun titreşimi ve frekansı seni ablukaya alır. Üstüne bir de senin enerjinden beslenir. Frekansı yüksek olanın sözü geçer. Neyseniz eğer, kendinizi ne olarak tanımlıyorsanız eğer, lütfen bunu hakkıyla gerçekleştirin. Bunu layığıyla gerçekleştirin. Işık işçi misin, işçisi misin? Kendini böyle mi tanımlıyorsun? O zaman egon, nefsin, bilinçaltı kodların, iraden, her şeyi gözden geçirmek durumundasın. Açık vermeyeceksin. İyiysen sonuna kadar iyisin. Hakkıyla iyisin. Şimdi karşı tarafa biz negatif olarak tanımladığımız, e, bu yönde titreşen kişileri de aslında yargı ve zanda bulunuyoruz da yine insani erdemlerimizle ve buradaki zihin algımızla iyi ve kötü ayrımı yapıyoruz. O da bir rehber. O da onu gerçekleştirmekle görevli. O da üç B realitesine bir taraftan da hizmet etmek zorunda. Senin hayatında karanlık yanlarını aynalayan kişiler olmasaydı eğer karanlık yanlarından nasıl arınacaktın? Nasıl bilecektin? Nasıl öz eleştiri yapacaktın? Bunlara da ihtiyacımız var. Fakat ben diyorum ki karşılaştığınız anda kendinizi çok iyi analiz edebildiğinizde, alanınızı çok iyi okuyabildiğinizde onun titreşiminin esiri ola-, olmazsın, olmayacaksın. Karşılaştım, bu olaya maruz kaldım, durumu analiz ettim, ne anlatmaya çalıştığını idrak ettim, hop kendi içime döndüm, dönüştürmem gerekiyorsa eylemlerimi dönüştürdüm ve oradaki akıştaki frekansı sonlandırdım. Çıktım o hikayeden. E bundan sonra hep hep söylerim ya, o kişiyi hayatında tutmak ya da hayatından çıkartmak sana kalmış bir şey. Şimdi burada aklınıza soru işaretleri gelebilir. Ya işte birlikte yaşamak olduğum, zorunda olduğumuz insanlar var. E, şu anda bu duruma katlanmak durumundayız vesaire. Bak, bu da senin algın. O zaman orada başka başka kodlar devreye girer. Dönüştürmen gereken başka konular da vardır. Niye kendini oraya mecbur hissediyorsun? Neden elin mahkum gibi hissediyorsun? Bunlar illüzyon. Bunlar çok daha derin alanlar. Oralarında farklı farklı analiz edilmesi gerekiyor. Şimdi e, enerjisi, frekansı, frekansı yüksek olan kişinin sözü geçer demek aslında bir taraftan da E, frekansı yüksek olan kişinin karşısındaki bir diğer kişinin enerjisini büktüğü anlamına gelir. Sen benim çok yakın arkadaşımsın. Sen de bu yoldasın, bu yolculuktasın. Belki sen benden daha daha iyi titreşiyorsun ve benim enerjimi de bükersin. Bu ne demek? Benim bakış açımı değiştirebilirsin. Benim negatif düşünce kalıplarımı pozitife çevirebilirsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hayatımda var olman yeter. Ya da tam tersi olduğunu düşünelim. Ben senin çok yakın arkadaşınım. İçsel olarak ben bir tık daha belki negatifim ya da sen bir tık daha negatifsin diyelim. Ben bulunduğum alanda merkezimde yeteri kadar sabitlenemediğim için senin negatif titreşiminden etkilenebilirim ve sen benim enerjimi bükebilirsin. Sen beni down edebilirsin. Değil mi? Umutsuzluğa kapılabilirim, enerji vampirliği yapabilirsin. Ne oldu? Değil mi? Senin frekansın benim frekansım üzerine hükmetti. Enerjimi büktü. Ee, biz bir şeyleri kolay algılayalım diye düşük e, titreşimli, yüksek titreşimli, pozitif frekanslı, negatif frekanslı diye tanımlar yapıyoruz. Ama biz, biz, biz çünkü zihnimiz dualiteyle çalışıyor. Dualite yasası hüküm sürüyor burada. Bir şeyleri anlayabilmemiz için böyle tanımlamamız gerekiyor. Ama aslına bakarsan frekans frekanstır. Frekans frekanstır. Hani neyi düşünürsen onu çekersin olayı var ya, sen neysen onu çekersin. Ya bazen başına hiç iyi olmayan olaylar geliyor. Niye ya ben bu kadar şey miyim, düşük titreşimde miyim diyorsun. Ben bu kadar kötü birisi miyim de bunlar benim başıma geliyor diyorsun. Sen kötü olduğun için gelmiyor bunlar başına. Titreşimin yeteri kadar yukarıda olmadığı için, frekansın o konudan daha kuvvetli olmadığı için gelip seni bulabiliyor. Şimdi ya başıma gelirse diye korktuğun konular var ya. Şimdi o konular sen korkmaya devam ettiğin sürece senin frekansından daha da kuvvetli bir hale gelecek. Hop, ablukaya alacak seni. Ve sen korktuğun için de odak, odak enerjin sürekli orayı beslediğinden onun frekansını daha da yukarıya çekiyorsun. Umarım bir şeyleri e, anlatabilmişimdir. Anlamanıza niyet ediyorum. Hiç kafanız karışmasın. İyi, kötü dediğimiz olaylar tamamen bizim zanlarımız ve yargılarımız. İnsani erdemler gereği elbette ki pozitif titreşimde kalalım. Elbette ki iyi ve güzel duygularda kalalım. Ancak bu duygularda kalırken de hakkını vererek kalalım. Ben olumluyum, pozitifim, şöyleyim, böyleyim. İki gün sonra bir arkadaşımla kahveye gidiyorum. Bir konu anlatıyor ya da bana bir eleştiride bulunuyor. Bir şey söylüyor. Down olarak geri geliyorum. Ne oldu? Çok yüksek titreşiyordun, çok pozitiftin sen. Ne oldu?
Buna değil. Ee, yani ben pozitifim demekle pozitif olunmuyor. Bunu ne derece titreştirdiğiniz çok önemli. Safın, safını belli etmişsin. Artık zaten öyle bir süreçteyiz. Herkes safını belli ed- ettiği bir süreç artık. Işık mısın, karanlık mısın? Bu çok yukarıyla bağlantılı bir olay aslında yani. Yukarının savaşı aşağıya yansıyor. E ben pozitifim, ben ışığım. Işıksan ışığa uygun hareket edeceksin. Sen kendi egonu, nefsini, kibrini, bilinçaltını, iradeni, bunların hepsini yönetebilmelisin. O yüzden bizim zihnimizi yönetebilmemiz çok önemli. İstediğin kadar ışık saç. Zihni yönetemediğin sürece üç B planının içerisinde seni diğer frekansların vuracağı yer zihnin. Çünkü bilinçaltındaki kodların ne yönde olduğunu çok iyi biliyorlar. Seni senden çok daha iyi analiz ediyor ve biliyor. Nokta atışı olaylar gönderiyor. Şu olayla karşılaşırsa eğer bilinçaltındaki şu travmaya takılacak bu ve titreşimi düşecek, down olacak. Neden? Çünkü yönetemeyecek. Neden yönetemeyecek? Çünkü bu kişi hala daha iradesini kullanmayı öğrenmemiş. Böyle söylüyor. Her anlamda kendinizi yönetmeye çalışın, olur mu? Her anlamda. Beden, zihin, ruh bütünlüğü. Bak sen ruhsal olarak beş B'lerde, altı B'lerde, beşlerde, altılarda, yedilerde gezerken üç B planının içerisinde sıkıntılarla boğuşuyor olmaman lazım. Eğer böyle bir şey varsa ben bunu şöyle tanımlarım. Ruh bilincini beden elbisesinde olan zihin programıyla entegre edememişsin. Ruh bilincini devreye almamışsın. Zihni yönetmesi gereken de o. İşte bu yüzden biz travmalarımızdan kurtulmaya çalışıyoruz. Ha şunu da söyleyeyim, her travmadan kurtulamazsın, her travmayı bilemezsin, önüne gelmez. Ciddi derin çalışmalar yaparsın, evet çıkar karşına da. E şimdi herkesin bu kadar derin çalışmalar yapmaya ya da destekler almaya imkanı olmuyor. Ben de diyorum ki kestirmeden, ya oradaki bir kodu, bildiğin bilmediğin bir kodu çözebilmenin en güzel yönü, yolu şu an içerisinde eylemlerini kontrol edebilmek. Ben burada hangi eylemi ne sebeple yaptığımı biraz düşünürsem, kaynak bana onun cevabını verecek zaten. Ha vermiyor mu? Eylemini değiştir. Ha niye ezbere sürekli aynı tepkileri veriyorsun? Niye sürekli aynı yoldan yürüyorsun mesela? Değil mi? Ben bunu değiştiriyorum deyip başka bir yoldan gitmeye başladığın anda o hikayeyle ilgili bilinçaltındaki sana o eylemi yaptıran kodlar devre dışı kalacak. Çünkü şunu söylüyor. Aa bir dakika yolunu değiştirdi. Aa bir dakika eylemini değiştirdi. Demek ki bu kod artık çalışmıyor. Bak bu kadar basit. Kendini yönet. Kendi kendine koçluktur bu.
Hepinize katkı olsun. Kafanıza takılan bir konu varsa elimden geldiği kadar anlaşılır bir şekilde ifade etmeye çalıştım. Ancak bazen böyle e, akan bilgileri doğru kelimelerle ifade edemiyor olabilirim. Varsa aklınızı karıştıran bir şey lütfen yoruma yazın. E, elimden geldiği kadar izah etmeye çalışayım. Sevgiyle kalın.